Şimdi filozofya bir faaliyet olarak usta ve çırak arasında geçen bir şeyse, o zaman bizim bunun ne olduğuna dair bir fikrimizin de olabileceği durumlara bakmamız lazım diyaloglar itibariyle. İşin bu tarafı bir anda filozofya ile ilgili faaliyeti, bırakın metin üzerinden muhakeme yoluyla yapılmasını, zannettiğimiz şekliyle bile aslında olup biten bir şey olmadığını gösteriyor bize. Zannettiğimiz şekline şu tabii ki. Şimdi felsefe bir faaliyet olarak kimin tarafından yapılır? Filozofun, değil mi? Ama o bu bir tekne ise ve bu usta çırak arasında geçiyorsa o zaman filozofya bir tekne olarak, bakın bu çok önemli, buna Heidegger hiçbir şekilde kabul etmez. Çok doğru. Çünkü Aristotelesçi bir esastan bakar. Yani Heidegger reenkarnasyonu gibidir Aristoteles'in. Ha, bu kadar net yani. <clears throat> Mesela dünya dünyalar dediği için analitik kanatta ha, ha bu nedir diye böyle gülüşmeler filan olur da aslında çok Aristotel'den sözlerdir onlar. Çünkü orada totoloji vardır. Onun totoloji olduğunu bilmiyor mu o? Heidegger. Ve çok ortak bir zemindir. Böyle analitik ya da kıta diye ayrıştırılamaz o. Aristoteles inanılmaz bir zemindir. Orta çağın zeminidir. Hristiyan İslam üstelik. Yani ben bunu ayırt edemiyorum. Sonra o geçişten Orta Çağ'dan sonra bir aydınlanma vesaire değil mi? Ve bilim başlıyor. Pozitif, hayda zemin gene Aristoteles. Yani çok net dünyaya bakış, epistemoloji tanımları filan. E daha ne olsun, ilahiyattan bilime geçiyorsun yani. İşte gözlem, deney filan. Hop zemin gene <laughs> Aristoteles. Ha, bu, bu çok ilginç bir durum gerçekten. Ha, bunu söylemek isterim yani. <clears throat> Çünkü yani hani şey biraz daha anlaşılabilir fakat o öbürü de öyle. Yani belki bir parça değinmek gerekir ona. Yani bunlar çünkü çok böyle şey meseleler, yani zor meseleler. Ee, bir defa e, en önemli özelliği o protofilozofya, teologya açılımında ifadesinde Aristoteles'in ortaya çıkan deistik modeldir. O deistik modeli mükemmel şekilde ortaya koyar. Hareket ettirmeyen hareket ettiriciyle. Yani Teos'u Tanrı'yla evrenin arasındaki ilişki bu şekilde kurgulamasıyla. Aristoteles de budur.
Elbette kozmos, Teos'un bir eseridir. Ama kinesis bağlamında, çünkü belirleyici olan unsur kinesistir. Yani hareket unsuru. Ama hareket unsuru böyle sadece locomotion değildir. Bunun bin türlü şeyi var yani. Hali var. <clears throat> Gayet de farkındalar. O metafizik bağlamı vesaire de. Yani dolayısıyla kinesis deyince şu hareket anlaşılmasın sadece. E, hareket ettirmeyen hareket ettirici, evrenin hareket halinde olmasını sağlayan fakat kendisi hareket etmeyen olarak Teos'tur, Tanrı'dır yani. Dolayısıyla bu anlamda Tanrı ve evren ikisi de var olan şeylerdir. Ama iki ayrı şeylerdir. Bakın çok nettir oradaki tanım. E bu bütün deizmin temelidir. Hadi sonra işte kurdu bıraktı, saatçi miydi filan. Sonra da işte o tartışmalar geliyor. Saatçi, kör saatçi, yok öyleydi değildi. Dolayısıyla bugünkü şey, yani korkarım Batı'daki bugün özellikle ateizm tartışmalarındaki sorun deistik şeyi tartışıyor olmaları. <laughs> Tabii yani deistik, yani bu kurguyu tartışıyor olmaları. Ama bunun dışında da var kurgular. Mesela panteistik bir evrende ne yapacaksın? Mesela öyle bir durum var. <laughs> Ve acaba alternatifler bundan mı ibaret? Yani ya deistik ya panteistik mi? Yani bir üçüncü var mı yok mu? Mesela bu, bu da ilginç bir durum. <clears throat> Ama öyle ya da böyle bütün bir ortaçağ bu kurgu üzerinedir. Bu çok önemlidir. <clears throat> Yani ben bu belirleyici zeminin ontolojik olarak aynı şekilde İslami kanatta da, yani Rüşt'ten, İbn Rüşd'ten, İbn Sina ve Farabi'ye kadar ki bütün o kelam vesaire tartışmalarıyla ilgili kısmı da bence çok önemli bir şekilde belirlediğini düşünüyorum. <clears throat> Diğer taraftan bilimsel kısmı ise örneğin <clears throat> bunu biraz daha ihtiyatla belirtmekle birlikte <clears throat> Todeti'nin, yani Aristoteles'te şurada olan tözün, yani Eidos gibi e, bunun dışına konumlandırılmış, e, bir sınırla bundan ayrılmış, ayrışmış, yani Aristoteles öyle anlıyor. Platon'un böyle anladığını <laughs> söyleyemeyeceğim. Anlamında tözün şuradaki şey olarak Todeti oluşuyla Kant'taki objekt, nesne tanımı arasında da bence çok net bir bağlantı var. Yani oradaki zemin de o farklı anlamda Aristotelyen.
Çünkü Kant'ın aslında ortaya koyduğu hakikat zemini deistik bir evreni dışarıda bırakmaz. Sadece Teos'u bana kanıt olarak getirmeyin der. Söylediği budur. Yani elbette yani hani evrenin bir işte tanrı olduğu ve yani bunlar, bunları şey yapmaz e, Kant dışarıda bırakmaz, reddetmez. Tabii sadece felsefenin konusu yapılamayacağını söyler. Evet. Ama orada esas aldığı zemine baktığınız zaman o zeminde de çok net biçimde Aristotelyen bir şeyi görüyorsunuz. Yürüyen bir fikriyatı. <clears throat> Bu açıdan çok ilginçtir mesele. Şimdi <clears throat>